Allah'ın emri, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kavli üzerine ve huzurda bulunan şahitlerin şehadetleriyle nikahlarınızı kıydım. Allah kabul eylesin.
Sensiz yaşayıp her gün ölmektense bu aşkı göğsümde kurşun gibi taşırım. Seni seviyorum.
Hesabını verecek. Vur canıma!
Ali Bey, eğer siz de münasip görürseniz karınız olmaya hazırım.
Benim bitiremediğim işi sen bitireceksin. Abini sen öldüreceksin.
Elini Ali'nin o pis kanına bulaştırıp bu mutluluğumu alma benden.
Kanunsuz Topraklar yeni bölümüyle çarşamba akşamı Fox'ta.